Evet. Normalinde yeşillik böyle. Ama mantar bölgesi şu siyahlık gibi. Şu siyahlık gibi. Evet. Evleyi takip edelim. Şurası. Evet, şurası. Normalinde evlek olmayan yer şurası. Evlek olan yer şurası. Ve şurayla şura arası. Evet, böyle ilerliyoruz. Evet, yağmurların üstüne. Evet. Bir tane mantar toprağı kabartmış. Evet, bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. İlerleyelim. Şurada az bir şey gözüküyor. Şurada bir tane daha. Bir tane daha. Evet, ilerleyelim şöyle. Şurada bir tane daha. Yanında küçücük bir tane daha. Ve üzerine de basıyor sanırım. Şurada bir tane. Şurada bir tane. Şurada bir tane. Şuradaki taş. Evet, ileriye doğru gidiyor işte.